Ve Anadolu Tarım İşletmesi Kupası koşusu başladı. Startla birlikte bir numaralı Antepli öne düşüyor. Bu safkanı dört numaralı Tamerhan ikincilikte, iki numaralı Sertay üçüncülükte, Şirinoğlu dördüncülükte, sağ arasında Tamerinoğlu, iki boy gerisinde ODİNHAN takip ediyor ve bin altı yüz metre start yerine doğru gidilirken dış kulvardan ataklarını arttıran dört numaralı Tamerhan koşun liderliğini aldı. Bu safkanın da hemen dışına iki numaralı Sertay'ın dolandığını görüyorum. Yarışın başından itibaren koşuyu birlikte force etmeye devam ediyorlar. Üçüncülükte Antepli, dördüncülükte Şirinoğlu, beşincilikte Tamerinoğlu, yaklaşık iki boy gerisinde beş numaralı ODİNHAN mücadelesiyle son altı yüz geçildi. Son dört yüz metreye gelirken onun dışından altı numaralı Tamerinoğlu, en dış kulvardan da beş numaralı ODİNHAN atakları var. Son dört yüz metreye gelirken en iç kulvardan bir numaralı Antepli yarışın liderini aldı. Dış kulvardan beş numaralı ODİNHAN atakları var. Ortalarında Şirinoğlu, yanlarında Tamerhan mücadelesiyle son iki yüz metreye doğru geliyor. Antepli yarışın lideriydi. beş numaralı ODİNHAN saldırıyor. ODİNHAN geliyor. Liderliği alıp farkı iki boya kadar çıkartıyor. Geri plandan Tamerinoğlu'nun atakları var. Antepli tekrar içeriden geliyor ama koşuyor. beş numaralı ODİNHAN kazanıyor. Antepli, Tamerinoğlu, Şirinoğlu arasındaki ikinciliği varış hakemleri bildirecekler. Anadolu Tarım İşletmesi Kupası koşusunu beş numaralı ODİNHAN Selim Kaya ile kazandı.